Havas aslında günümüzde şeytanla mücadele etmeyi ya da şeytanın avanesi olan cinlerin tayfasıyla mücadele etmeyi öğreten bir ilim. Biz niye böyle bir ilimden uzak tutulduk? Bunu anlamak güç.
Evet.
Şöyle düşünün, bugün Filistin ve İsrail'in arasında bir savaş var diye biz onlara kızıyoruz, buğz ediyoruz ama o İsrail daha ilkokul çağlarında onlara Talmud'u öğretiyor, onlara Kabbala'yı öğretiyor.
Evet. Kabala ilmini öğretiyor değil mi oradaki Yahudiler?
Ama biz bugün Havas'la ilgili en küçük bir şey söylediğimizde, yapmaya çalıştığımızda, uygulamaya çalıştığımızda bize hemen bu büyü mü diyorlar.
Evet.
Hayır, havas ilmi bir büyü değildir. Havas ilmi insanın hayatını düzenleyen, insana Allah'ın ayetinde söylediği gibi Allah'ın ipine sımsıkı sarılmasını sağlayan bir ilimdir.
Tabii.
Havas ilminde zikir vardır. Havas ilminde ayetler vardır. Havas ilminde Allah'ın isimleriyle bizim auramızı nasıl güçlendiririz? Bunun ilmi öğretilir. Biz niye bugün bu ilimlerden uzak kalalım? Ya da kim bizi uzak tutmaya çalıştı?
Tutmaya çalışıyor değil mi? Evet.
Ona bakmak lazım.